Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Bugün size Pilsan pedallı traktörün nasıl kurulacağını göstereceğim. Ürünümüz demonte olarak geliyor. İçinde bütün malzemesi var. Çok basit bir kurulum var arkadaşlar. Pedallı bir traktör. İleri ve geri hareket edebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde e, romorkun ve arka bağlantının, tekerlek bağlantısının demirleri ve tekerlekler. Direksiyon aksamı. Kutumuz boşa çıktı. Bunu çıkartıyorum dışarıya. Yer kaplamasının bir anlamı yok. Tabii çıkabilirsek. Malum mal çok, çeşit çok. Çok şükür dükkanda mal çok. Hızlıca hemen kurulumuna geçeceğim. Küçük parçaları hemen kaldırıyorum ortadan. Evet, bu şekilde. Önce bunu oturtuyoruz. Hafiften şöyle vurmak gerekiyor bazen. Gördüğünüz gibi şu çamurluk kısmı oturdu. Şurası kızaklı. Ayarlanabiliyor. Şu tırnakları var. Tırnaklara bastınız mı içine doğru gidiyor. Bakalım inşallah kurulum esnasında sorun çıkmaz. Şöyle şu şekilde basit. Hemen ardından direksiyonu kaldıralım. Şurada tırnakları var. Tırnakları hafiften basınca tırnaklar içine doğru gidiyor. Bazen nadiren binde bir çıkabiliyor bir sorun. Öbür türlü sorun çıkmıyor hiç. Şuradan yerini hazırlamış arkadaşlar. Şöyle direksiyonlu bir e, kornalı bir direksiyonumuz var. Bütün malzemelerini açıp şöyle herhangi bir yere döküyorum önce. O dökeceğim yerde tahminen bunun içine dökeceğim zaten. Römorkun içine. Fazla oyalanmadan yapayım ki video uzun sürmesin. Şurada sanırım ön tekerleğin aynen malzemeleri. Herhangi bir tornavidaya gerek olmuyor. Çekice gerek olmuyor. Klipsi zaten parçalı hemen takılabiliyor. Bazı ürünlerden bir iki tane yedek koyuyorlar. Herhangi bir sorun olabilir diye bakın. Hiç kuruluma bile bakmadan sizin için hemen monte edeceğim. Şu arka tekerleğin bağlantısı. Şurada yerine geçiriyorum hemen.